Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar, bir dakika, merhaba. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Snapshot çıkacaktı bugün. Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Minecraft Snapshot ile ilgili bir haber ulaştı elime. Ee, Snapshot galiba e, çıkmayacak, yayınlanmayacak diyor. Onun yerine bir on altının bir sürümünü yapacaklarmış. Ondan sonra onu tamamladıktan sonra yayınlayacaklar. Belki bu gece Snapshot belki bir şey çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bugün Mini World'a gelen yeni bir update. Caves and Cliffs update'ten sonra biliyorsunuz Minecraft'ta Caves and Cliffs update geliyor. Bir türlü Snapshot çıkmıyor. Ee, şimdi bunlar ne diyeceksiniz, evet. Ee, bunlar arkadaşlar Mini World'a yeni gelecek olan Rainforest, evet, yağmur ormanı güncellemesinde gelecek olan moblarımız. Özelliklerini sayacağım. Bunun özelliğini tamamen bilmiyorum. Ama galiba boss bu. Neyse, ona, onun konuna gelmeyelim. Arkadaşlar yeni mobumuz olacak. Gelecek olan maymun. Bunlar e, şimdi göreceğiniz az önceki o işte şey. Bunlar bu arada oyuna şey geliyor. Muz ağacı geliyor. Muz ağacında olacaklar bunlar. Bakın burada muz. Bu arada arkada kuş bağırıyor. Hani şey Kore amcam onu e, sevmeye çalışırken öyle bağırıyor bizim kuş, fıstık o. Bakın bu şekilde arkadaşlar, e, kuyruğunda muz tutuyor bu maymun. Ee, bunun özelliği de arkadaşlar galiba oyuna muz gelecek. Biz elimizde eğer muzu çalarsak, hani elimizde muz varsa bu muzu kapacak elimizden. Bence öyle düşünüyorum ben. Ve arkadaşlar sıradaki mobumuz ise çita. Yani kaplan mı çita mı ne diyeceğim. Ee, fıstık çıt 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 sesini böyle ç'li olan sesi, T'li ç'li olan sesleri sevmiyor arkadaşlar. O yüzden çıt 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 yapınca gıcık oluyor. Çita arkadaşlar.
Sana bir sorum olacak.
Bu moblar arkadaşlar, çitalar çok saldırgan bir mob olacak. Pasif mob değil yani. Bunlar saldırgan olacak. Ben öyle düşünüyorum ama olacak tabii oğlum. Baksanıza tipine. Bence bizi tırmalayacak bunlar. Bunlar Rainforest Update'de gelecek olanlar. Bu ise hayal ürünü gibi duruyor ama arkadaşlar bu da gelecek maalesef. Bu da yeni bir boss. Ee, bunun ilgili bir şey bilmiyorum ama boss olduğunu biliyorum. Bu sadece bir boss.
Hayır.
Bir tane bir kule geliyor oyuna yeni. Boss kulesi orada olacak bu mob. Oyuna üç, iki farklı boss var biliyorsun. Uzay boss'uyla Nether'daki o ejderha boss'u vardı. Bu üçüncü boss. Üçüncü boss, üçüncü boss bu. Neyse şimdi arkadaşlar görüntüler var elimde birkaç tane, bakın. Jaguarların, daha doğrusu işte bilmiyorum panter mi ne, jaguarların Rainforest ormanında dolaştığı bir görüntü. Burada.
Bakın. Dur bakayım. Ee, bakın rainforest bu arada böyle bir orman.
Lancelot konusunda yanım.
Değişik bir orman.
Bir erkek olarak affedemiyorum.
Ondan sonra New Rainforest diyor zaten.
Kral olarak adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Bir de arkadaşlar bir muz ağacı dedim de bunlar.
Yarın öğle vakti halka açık bir yargılama olacak.
Ay dur geçti. Dur lan bakın banana tree.
Majesteleri.
Muz ağacı da bunlar arkadaşlar.
Yüksek Hanım.
Maymunlar bundan olacak.
Konuyu gizli halletmemiz iyi olur efendim.
Yeni bir ağaç türü. Kütüğüyle kendi ağacı.
Camelot'un onuru sence özel bir konu.
Ve burada yapraklar var.
Karanlık köşelerde mi saklanmalı?
Tabi görebiliyor musunuz? Azıcık ucundan görüyorsunuzdur.
Utançla mı yaşamalı? Şehir kapılarını aç.
Bunu videonun linkini de açıklama kısmına koyacağım.
Herkesin orada olmasını istiyorum.
U I D'yi de koyacağım. Bakın burada bir dakika göremiyorsunuz tabi ama şu kamerayı bir alabilirsem ben.
Halkım gerçeği bilecek. Her vatandaş Camelot'ta kanunların hüküm sürdüğünü görecek.
Bakın. Burada yaprak var. Burada ağaç kütüğü.
Guinevere, Lyonesse Leydi'si, Camelot Kraliçesi ve Lancelot, Yuvarlak Masa Şövalyesi suçlandıkları gibi birbirleriyle ilişkileri olduğu,
Burada o yapraklar var. Bak şimdi. Bakın şöyle görünüyor şu an. Bakın şöyle bu zaten vardı oyunda ama bunu değiştiriyorlarmış galiba dokusunu.
damadın onurunu zedeledikleri ve kralın haklarını çiğnedikleri için yargılanacaklar.
Sarmaşığı bilmiyorum onu da.
Ana kızı da yargılıyor.
Sarmaşıkla ilgili update'i.
Bu suçlar Camelot krallığına
Ben izlemiştim filmi.
Bak new boss diyor arkadaşlar.
karşı ihanet suçunu oluşturmaktadır. Ve kanun önünde cezası ölüm.
Bakın böyle bir skin geliyor değişik. Anlamadım.
Lancelot suçlamalar hakkında konuşabilir.
Umba humba diye. Umba humba umba humba.
Söylemek istediğim sadece kraliçe.
Samer, Sarama'da yaşayan yerlere benziyor oğlum, tipe bak. Neyse dur bakalım. Tipi bile il-, ilginç bir şey ya. Ha, yeni boss'umuz arkadaşlar. Ee, bu boss şöyle kesinleşmiş daha değil. Yani daha kesinleşmiş değil bakın.
Lordum.
Hatta şöyle boss olduğuna dair bir tane görüntü var.
Kraliçe gerçekten masum.
Bakın cam barı var arkadaşlar yukarıda. Bu yeni boss'umuzmuş abi.
Ama benim hayatım ya da ölümüm
Ben onu garibime gitti. Bakın burada şeyler var. Bakın böyle bir temper'da yok.
Camelot'a hizmet edecekse
Bu değil lan bu. Bu temper değil arkadaşlar, yok.
alın lütfen. Bana ne isterseniz yapın.
Bu değil. Bu, bu bunda bulunacak arkadaşlar. Minecraft binası gibi, evet biliyorum. Bunda acaba buna mı dönecek? Hani bunda bir totem var, buna mı dönecek bundan? Valla garip bir şey ama bunda da galiba Minecraft'taki bir mod vardı hatırlıyorsunuz.
Kardeş kardeşe, yaşamda ve ölümde birlikte.
Kule modu. O, orada boss vardı. Acaba buradaki yaratıkları da öldürüp kuleden ondan sonra en üstte boss mu var?
Ne o kız etek gibi giymiş ha? Kız gibi olmuş.
Acaba? Vallahi garip bir şeymiş bu. Garibime gitti bu. Vallahi en-, enteresan bir şeymiş arkadaşlar bu. Ee, başka bir şey. Ee, ş-, bilmiyorum. Soru işareti olarak tulum gelebilir. Evet. Tulum gelebilir. Ondan sonra yağmurlu şimşekli havalar, soğuk hava, e, gelebilir belki.
Kral kraliçenin sorgulanmasını istiyor mu?
Bu da bir, bu ihtimal.
<laughs> Komik ya şöyle <laughs>
O da bir ihtimal. Neyse. Maymunla ilgili bir görüntü var arkadaşlar elimde.
Kral kraliçenin sorgulanmasını istiyor mu?
Bakın. Bakın maymun burada da şu anda muz ağacı olduğu bir görüntü yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Neler oluyor?